Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. War Thunder'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün bir rehber videosuyla karşınızdayım. Direkt oynayış ile ilgili olmasa da oynayışımızı önemli ölçüde etkileyecek olan marketi anlatacağım. Market aslında çoğu oyuncu tarafından çok bilinmese de, fark edilmese de, dikkat edilmese de bana göre büyük bir öneme sahip. Çünkü oyuna para yatırmadan premium araç alabiliyoruz, boosterlar alabiliyoruz, otlama yapabiliyoruz veyahut da bunlar gibi süsler alabiliyoruz tanklarımıza. Bence bunların arasında en önemli olan şey ot. Hemen iki resim veriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aynı tank ama birisinde otlama yapılmış, birisinde yapılmamış. Özellikle gerçekçi savaşlarda otlama yapılan araçla girdiğiniz zaman düşmanın sizi görmesi ve spotlaması çok zor oluyor. Basitleştirilmiş savaşlarda fark edilmeniz biraz daha geç oluyor. Ama fark edildiği zaman tankın üzerine imlecini getirdiği zaman adam yeşil yandığı için gene de sizi rahatlıkla delebiliyor, vurabiliyor. Ama gerçekçi savaşta otlamada üzerinize imleci getirse bile yeşil yanmayacağı için tankı çözebildiği kadar atıyor. Orada rastgele attığında sizi delemediği zaman bir kere bile delemese sizin dönüp o adamı vurma şansınız arttığından aslında otlamanın savaşta çok büyük bir etkisi var. Peki markete nasıl girebiliriz? Buradan mağaza kısmından market diyebiliriz. Veyahut da Battle Pass kısmından tıklayıp mağaza diyerek de aynı şekilde gene markete gelebilirsiniz. Aynı market, farklılık yok. Peki marketimizde neler var? Marketimizde gördüğünüz gibi tanklar, uçaklar ve gemiler var. Bunlar basit seviye iki üç, iki sıfır. Burası biraz daha orta seviye dört yedi, dört sıfır gibi. Görmüş olduğunuz gibi buradan da bakabilirsiniz özelliklerine vesaire. Bu seferkileri ben çok beğenmedim. Her seferinde de ot sandığı gelmediği için yani ya iki seferde bir veyahut da bazen üst üste de geliyor. O yüzden ben ot sandığı açmayı planlıyorum. İlk defa açacağım. Ben de sizlerle beraber açacağım. Mesela nasıl durduğunu görmek için şöyle buna tıklayıp tankımızın üzerinde bakabilirsiniz. Mesela bu çok güzel bir ot çünkü alanı büyük ve daha fazla yeri kapatıyor. Çok küçükleri de var. İnşallah onlardan denk gelmez bize. Böyle büyük bir ot gelir. Marketimiz bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi içeriği bunlardan ibaret. Böyle boosterlar alabilirsiniz isterseniz. Veyahut da ileri seviyelerde tılsımlar var. Tılsımlar alabilirsiniz. Peki biz bunları nasıl alacağız? Şuradaki Battle Pass'ten ki bu doksan günde bir yenileniyor. Şuradan kalan gün sayısını görebilirsiniz. doksan günde ve yirmi üç günü kaldı artık bu Battle Pass'in. Her seferinde şuraya gelen araçlar değişir. Buradaki ödüller değişir. Onu bilerek, e, şey yapın. Her seferinde doksan gün sıfırlandığında birinci seviyeye düşer herkes. Birinci seviyeden itibaren kasmaya başlar doksan gün boyunca. Nasıl oluyor? Ben para vermek istiyorum derseniz şöyle göstereyim. Buraya bastığınızda gördüğünüz gibi iki bin kartal verdiğinizde bilet almış oluyorsunuz ve bilet aldığınızda şu görmüş olduğunuz aradakileri de alıyorsunuz. Şu ücretsizlerin haricinde bu aradakileri de alıyorsunuz.
Biz para vermeyen tayfa olarak sadece bunlardan alabiliyoruz. Ha ben biraz daha para vereyim diyorsanız şu iki bin beş yüzlüyü alıp yüz elli tane de puan veriyor. Bu yüz elli puan demek her on puanda bir level aldığınız için aslında on beşinci seviyeden başlıyorsunuz siz kasmaya ve bu on beşinci seviyeye kadar olan her şeyi de alıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada War Bonds var. Bu War Bonds ne? Gördüğünüz gibi mağazada maksimum üç bin altı yüz War Bonds biriktirebilirsiniz. Daha fazla biriktiremezsiniz. Zaten buradaki en pahalı şey de üç bin dört yüz. Yani aynen burada görmüş olduğunuz gibi üç bin dört yüz. Yani bunu da biriktirebilirsiniz. Benim şu an iki bin dokuz yüz on War Bond'um var. Bu sıfırlanmıyor arkadaşlar. Bitiyor diye kalkıp bunu harcamaya çalışmayın. Bu devrediyor bir sonrakine. Devreden tek şey War Bonds burada. Onun haricinde bu içerik de değişiyor. Aynı şekilde buradaki tanklar gidiyor. Ot sandığı belki geliyor, belki gelmiyor. Belki kamuflaj şeyleri geliyor, sandıkları geliyor. Bunlar olabiliyor. Veyahut da buradaki bütün her şey değişiyor. Siz sıfırdan başlıyorsunuz. Peki ben nasıl ilerleyeceğim burada? Çok basit. Giriş yaptığınızda mesela ben altmış yedi gün boyunca her gün girmişim ve her gün almışım. Nasıl oluyor bu? İlk girdi-, ilk girdiğiniz gün oyuna bir puan veriyor. Yani şu on puan olduğunda bir level atlıyorsunuz. Her giriş yaptığınızda da bir geliyor. Belli bir zamandan sonra artık her giriş yaptığınızda iki puan veriyor. Bir zamandan sonra üç, bir zamandan sonra dört. Şu an ben mesela dört puan alıyorum her giriş yaptığımda oyuna. Bu şekilde on tane yaptığınız zaman tık bir level atlıyorsunuz. Benim levelim elli sekiz şu an. Ayrıca bunun haricinde nelerle puanı arttırabilirsiniz? Görevlerle arttırabilirsiniz. Şöyle ki günlük görevler var. Hemen şurada görev kısmı var. Buraya tıklayıp günlük görevler dediğiniz zaman bu uçakla ilgili şu görmüş olduğunuz deniz, bu görmüş olduğunuz da tank görevleri. İlk iki rütbe iki ve üstü, yani şurada rank iki dediği kısım, şu kısımdaki tanklardan bir tankınız olması lazım. Ülke fark etmez. Rank ikide bir tankınız olması lazım o görevi yapmanız için. Rank ikide ne istiyor? Bir ağır tank kullanarak aracı yok et. İsterseniz bu görevlerin nasıl yapıldığı ile ilgili bir video da çekebilirim size ama bunlar çok basit görevler. Buradan ama basitleştirilmiş savaşta ağır tank kullanarak üç tane kill almanızı istiyor sizden ve bunun da süresi var. Bunu yapamam dersiniz, gerçekçiye bastığınız zaman gerçekçi, şurasına dikkat edin. G S gerçekçi, B S'de basitleştirilmiş savaş. Buna göre görevinizi alıp yapabilirsiniz. Bu görevi yaptığınız takdirde gördüğünüz gibi iki savaş bileti veriyor. Yani Bir giriş yaptın, iki daha aldın, üç tane oluyor. Bir görevi yaptım buradan. İlk iki rütbe iki olan bu kolay olan görev. Bunu yaptıktan sonra bu görev gidiyor. Yerine aynı gene böyle üçlü rütbe üç ve üstü kolay değil de orta seviye bir görev geliyor. Yani artık iki, rütbe iki ile yaptığınız tanklarla yaparsanız saymayacak. Rütbe üç ve üstü artık sonuna kadar nereye kadar giderseniz fark etmez. Ama minimum rütbe üç istiyor. Rütbe üçteki herhangi bir tankla artık veyahut da uçak veyahut da gemiyle, hani gene aynı böyle üçlü gelecek çünkü gene rütbe üçünde. Şuraya dikkat etmeniz lazım rütbe üç ikiye. O görev gelecek. O görev yaptığınızda da iki değil artı üç verecek. Artı üç ilerleme puanı verecek ve burada iki yapmıştık. Bir de giriş yaptık. üçtü. Bir üç daha geldi. Oldu altı. Bundan başka ben puan kasamam mı? Tabii ki kasarsınız. Nasıl kasarsınız? Şöyle özel görevle de beş puan birden ilerleyebiliyorsunuz. Bu özel görevi nasıl alıyorum? Girdiğiniz zaman oyuna iki, rütbe ikide olan kolay görevi ve bundan sonra gelecek olan orta görevi yaptıktan sonra daha görev vermiyor size. Günlük görev vermiyor. Günlük iki tane göreviniz var. Bunları yaptıktan sonra siz artık zor olan madalya görevini alabiliyorsunuz. Madalyayı da mağaza kısmından şuradaki özel görevden alabiliyorsunuz. Şu an mesela bende görev olduğu için ben satın alamıyorum. Yoksa üstüne geldiğimde şundaki gibi satın al çıkacak. O iki görevi yaptığım zaman. Ben yapmadım. Çünkü uğraşamayacağım artık. Ben de görevi almışım sayın. Yani bu iki görevi bitirmişim ve bu görevi almışım sayın. Bu görevin süresi yok görmüş olduğunuz gibi. Sınırsız. Yani ertesi güne kalır, sonraki güne kalır, istediğiniz gibi yapın. Mesela bu belki iki haftadır duruyor. Ben artık kasmak istemediğim için, istediğim seviyeye geldiğim için ben uğraşmıyorum. Gerekli sayıda savaş kazan diyor. yüzde elli aktiviteyle, en az yüzde elli aktiviteyle savaş kazan diyor. Ki kolay görevler bunlar zaten. Biraz zor oluyor bazıları ama çoğunlukla gene kolay görevler. Bunu yaptığınız takdirde bir tane böyle sandık veriyor. Sandıktan çoğunlukla booster çıkıyor ama görmüş olduğunuz gibi artı beş savaş bileti veriyor. Görevi beğenmezseniz de buradan pas, basıp değiştirebilirsiniz görevi. Aynı şekilde bunları da değiştirebilirsiniz. Çok zor geldi kaldım olmaması için parayı verip değiştirebilirsiniz. Onun haricinde bunu yaptık. Peki bu zor görevi yaptık ve ilerledik, level atladık. Zor görevi yaptığınız zaman, yani şuradaki şu özel görevi bitirdiğiniz zaman size şöyle bir madalya veriyor. Mesela bende on sekiz tane birikmiş. Bu on sekiz tanenin önemi şu. Burada on beş, burada üç bin dört yüz war bonds biriktirsen bile bu tankı alabilmen için minimum on beş tane, görmüş olduğunuz gibi on beş tane de özel görev madalyan olması lazım sende.
Ondan sonra bunu alabiliyorsun diyor. Yani bu on beş görev de biraz sıkıyor ama zaten bu seviyeye gelmeniz lazım. Görmüş olduğunuz gibi altı da seviye istiyor. Marketinizin seviyesi de altı olacak diyor. Yani hem marketiniz altı seviye olacak, hem göreviniz on beş olacak, hem de war bondunuz, war bondunuz üç bin dört yüz olursa bu tankı alabilirsiniz demek. Bunun şartları biraz ağırlaştı. Eskiden daha kolaydı. Peki bu revi-, seviyeyi nasıl atlayacağım diye sorarsanız, görmüş olduğunuz gibi görev yaptıkça zaten ilerliyorsunuz. Mesela elli yedinci göreve geldiğiniz zaman beşincisi açılıyor. Ben elli sekizim, niye ilerlemedi? Göstereceğim şimdi birazdan. Buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi rüt-, e, rüt-, altıncı seviyeye gelmesi için de rüt, rüt ne ya? altıncı seviye için de sekseninci seviyeye gelmesi lazım. Şurada görmüş olduğunuz Battle Pass'inizin sekseninci seviyeye gelmiş olması lazım. Son olarak bir şey daha eklemem gerekiyor unutmadan önce. Mesela burada başladık, ilerliyoruz. Yeni başlayan birisiyseniz şu yüz binlik Silver Lion'lar, özellikle şu gümüş aslanlar size çok yarayacak. Çünkü yeni başlayan oyuncularda nakit eksikliği oluyor. Tanklar da biraz pahalı geliyor biraz iki ve üçüncü rütbede artık. O yüzden sizlerin daha rahat oynayabilmesi için de şu seviyelerde mesela yedinci seviyeye gelmek bir şey değil. yüz bin, yüz bin alabilirsiniz. on yedinci seviyede bir yüz bin daha veriyor. Özellikle ücretsizlere bu kadar veriyor yani. Bayağı para kazanabilirsiniz. Son olarak bu ilerlemeyi de bir çıtır daha hızlı yapabilmeniz için şurada gene tekrar göstereyim. Battle Pass'e basıp şurada zorlu mücadeleler var. Bu zorlu mücadelelerde görmüş olduğunuz gibi gene görevler var. Bu görevleri mesela yaptıklarım tik, yapmadıklarım çarpı. Ne mesela? Bu görev ne istemiş bizden? Demiş ki rütbe üç ve üstü. Bunda rütbe iki istemez arkadaşlar. Rütbe üç ve üstü ister çoğunlukla. Rütbe üç üstü, basit hava veya gerçek hava, basit tank, gerçek tank veya donanma basit veya donanma gerçekçide Destroy iki yüz elli player vehicles. Yani iki, bu niye İngilizce söylemedim? Klasik Türk. Yani iki yüz elli tane karşınızdaki artık hava oynuyorsanız uçak, tank oynuyorsanız tank vurun. iki yüz elli tane kill aldığınız takdirde bu görevi bitirmiş oluyorsunuz. Peki bu görev size ne veriyor? Şu görevler tam otuz ilerleme puanı veriyor. Yani özünde size üç level atlatıyor. Şu süre içerisinde bu görevi yapıyorsunuz. Gö-, süre geçtiği takdirde kabul etmiyor. Bu şekilde üç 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 aşağı indiniz. Bir de şurada arkadaşlar şu şekilde görevler var. Mesela bu da altı Temmuz'da açılacakmış mesela örneğin. Hani kilitli mesela bu da. Bir zamandan sonra da sizin Battle Pass'te ilerlemenizde şöyle göstereyim. Mesela ilerledim ilerledim. Burada ücretsiz de şu görevi açtım. Thousand Names of Ganesha. Bu Ganesha neymiş? Hemen bakalım. Giriyoruz buradan.
Aa, bu görevi ben o seviyeye geldiğim için açtım. Neymiş buradaki görevin istediği şey benden? Sen sekiz milletle, şurada zaten oyunda bu kadar millet var. Bunların sekiz tanesiyle rütbe üçte şu oyun tarzlarında yüzde yetmiş savaş aktivitesiyle beş tane görev kazan diyor. Yani sen bunu yaptığında artık sana otuz veriyor. Gördüğünüz gibi otuz savaş bileti verecek. Böyle açabiliyorsunuz. En sonda şu yukarıdan aşağıya gördüğünüz tüm görevleri yaptığınızda bir de size kırk beş veriyor. Yani dört buçuk levelde böyle atlatıyor size. Yani çok hızlı bir şekilde bununla da seviye atlayabilirsiniz. Onun haricinde oyunda mesela şu görmüş olduğunuz tank yeni geldi. Ön izleme diyelim. Bu gördüğünüz gibi premium bir araç ve bu Battle Pass'le birlikte gelen bir araç. Bunu nasıl alabilirim? Hemen göstereyim. İlerliyorum, ilerliyorum. Aa bak, aynı tank. Demek ki yetmiş beşinci seviyeye gelmem lazım. Ama ücretsize vermediği için ben bunu alamıyorum. Ha, bu seviyeye geldikten sonra kalkıp bilet alırsınız. Gene bu aracı alabilirsiniz ama tavsiye etmem yani, başından alsaydınız diyebilirim. Ama başından da almayı tavsiye etmiyorum. Buna vereceğinizi premium hesap almanız daha mantıklı. Gördüğünüz gibi ilerleyebilirsiniz böyle. Ama oyunun gene bir güzelliği var. Mesela ücretsiz de böyle bir premium araç veriyor elli birinci seviyeye geldiğinizde. Oyunun şimdi en güzel yerine geldik. Benim en çok istediğim yer de burasıydı. Sizle beraber ilk defa ben de bu hesabıma, ki daha başka bir hesabım da yok, bu hesabıma ilk defa premium bir araç alacağım. Ve elli yedinci seviyeyi de onaylayıp bir tane de ot sandığı açacağım sizlerle beraber ilk defa. Görmüş olduğunuz gibi Bismillah deyip ilk premium aracımızı alıyorum. Fransızların uçağını aldık. Kuponu geldi. Çok güzel. İlk premium aracımızı aldık. Hemen bir sonraki seviyede açıldı. Ben buraları aldığım için, elli sekiz level olduğum için, daha almadığım için onaylamamıştı. Bir de buna hemen böyle bir kamuflajı varmış. Hemen onu da alalım. O da geldi. Çok güzel. Kapattık ve son olarak elli yedinci seviyeye geldiğim için sekiz yüz elli War Bond daha verecek bana.
Bruh.
Alırsam eğer kaybedecekmişim yüz altmış tanesini. Şimdilik bir hayır diyeceğim. Bakacağım alabiliyor muyum? Evet, alabiliyorum. O yüzden kaybetmek istemiyorum yüz altmış dahi olsa. Oradan onayladık. Bize Blueprint halini verdi. Biz buradan kullan dediğimizde, evet dediğimde bu kuponu işliyor ve artık benim hesabıma bu uçak eklenmiş oluyor. Hemen bakalım kısaca. Bir saniyenizi rica ederek hemen şuradan hava kuvvetleri diyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi mürettebatı seç kısmı çıktı. Bunlar da sipariş. Gördüğünüz gibi göremiyorsunuz. Burada sipariş. Burada mürettebatı seç. Yani bu uçağı gönül rahatlığıyla kullanabilirim. Uçağımızda şöyle bakalım nasılmış.
Yani normal. Çok sevmiyorum, şöyle kanattan atıyor bunlar. Ben denedim çünkü bunu biraz. Ee, önden bir deneme sürümü vermiştiler bize. O yüzden ben çok hoşuma gitmemişti. İnşallah böyle büyük, güzel bir şey gelir diyeceğim ama galiba onaylamadığım için seviye beş değilim ben şu an, değil mi? Yani illa o yüz altmışı kaybedeceğim. Evet, o yüz altmışı kaybetmek zorundayım. yüz altmışı niye kaybedeyim? Ben şuradan bir şeyler alayım. Ya böyle de yapabilirsiniz mesela. yüz altmış mı kaybedecektim ben? yüz altmış tane, yani on altı tane şundan alırsam hızlı kasarım en azından araç.
Tabii efendim.
Hem boşa gitmemiş olur. Hemen alalım. Arkadaşlar tek alınıyormuş ya bu. <laughs> Ya bunu tek alabiliyormuşuz ya. Tüh. Neyse bari şu yüzde yetmiş beşi de alayım da. Hani bereket versin. Şu yüzde yüz elliyi de alayım bari. <clears throat> Şimdi geldik ve Get Reward diyelim. elli yedinci seviyeyi. on puan kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok. on puan kaybetmektense bir şeyler de almış olduk. Gördüğünüz gibi şu evrensel yedeklemeler, şunları, boosterları aldık. Yani bu tarz şeyler de yapabilirsiniz. Yani biraz çakallık yapın o an. Geldik buraya. Heyecan bastı tabii. Ee, şimdi on sekiz madalyadan beş tane madalya alacak ve beşinci seviye olduğum için alabilirim ve param da uyduğu için alabilirim. İnşallah şöyle büyük, şöyle bayağı böyle büyük, kamufle edebileceğim bir şey olur. Satın al diyorum. Satın aldım. Ne gelecek bakalım. Bakalım neymiş. Şöyle yaparak en azından bir şeyleri kamufle edebiliriz. Yani böyle böyle her seferinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Her seferinde yeni bir ot alabilirsiniz. Zaten bu oyuna kalkıp da, e, birden her şeyi yapma gibi bir şansınız olmuyor. Bu o tarz bir oyun değil. Şimdi ne oldu? Mağazada benim bin dört yüz var bonusum var. Eğer ki biraz daha dişimi sıkar da şöyle şuradan bir iki yüz daha alırsam bir şey, yani ne kadar ediyor o zaman? bin altı yüz ediyor. Bu bir sonraki, e, Battle Pass'e devredecek. Eğer ki ot çıkarsa gene hemen ot sandığı alırım. Eğer güzel bir araç çıkarsa araç alırım derken rahat bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışır. Hesabımızı güzelleştiririz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.